Çok kıymetli hemşehrilerim, Ramazan ayının manevi ikliminde sizlerle bir araya gelmenin, iftar sofralarında birlik ve beraberliğimizi pekiştirmenin mutluluğunu yaşadık. Bu mübarek ay boyunca sizlerle bir arada olmak, sizlerin dualarını almak bizler için büyük bir onur ve gurur kaynağı oldu. Kıymetli kardeşlerim, ilçemizi baştan aşağıya yenilemek, hak ettiği değere ulaştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Yeni araçlarımızı ilçemizin envanterine girdirdik. Bu iş makinelerinin her biri sizlerin emrinde ve hayatınızı kolaylaştırmak için sahada karış karış çalışacaklar. Sevdamız Türkoğlu'nda, hizmet yolunda emin adımlarla ilerliyor. Hiçbir engelin bizi yıldırmasına izin vermiyoruz. Savurganlığı, sorumsuzca para harcamayı, ilçemizin hayrına olmayan işlere kaynak aktarmayı asla kabul etmiyoruz. Değerli hemşerilerim, bizim tek odak noktamız sizlersiniz. Hemşerilerimizin huzuru, refahı ve mutluluğu için çalışmaya devam edeceğiz. Her bir vatandaşımızın emeğine, alın terine saygı duyuyor, kaynaklarımızı en verimli şekilde kullanarak israfın önüne geçiyoruz. Sizlerin hakkını savunmaya ve korumaya sonuna kadar devam edeceğiz. İlçemizin gelişimi ancak bu bilinçle mümkün olacaktır. Sevdamız Türkoğlu inancıyla tasarruf ederek ve kaynaklarımızı değerini bilerek hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu mübarek Ramazan bayramında tüm hemşerilerimizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Bayramın birlik ve beraberliğimizi, sevgi ve kardeşliğimizi güçlendirdiğimiz bir zaman dilimi olmasını diliyorum. Allah bu bayramı milletimiz, ilçemiz ve tüm İslam alemi için hayırlara vesile kılsın. Sağlık, huzur ve mutluluk dolu nice bayramlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle Ramazan bayramınız mübarek olsun.